Power Van Yollarda by Fiat Ulysse.
Herkese merhabalar. Fiat Ulysse ile Power Van Yollarda'nın yeni bölümü için yollardayız ve Karsu'yu almaya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Ekibim de çok heyecanlı. Birazdan Karsu ile buluşacağız. Görüşmek üzere. Evet, Karsu'yla buluştuk ve yolculuğumuz başladı. Hoş geldin Karsu.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Yeni albüm geldi. Hayat bayağı değişti. Anne oldum. Ee, e, evlendim. Ee, ve e, e, yani bir yıl sonra ilk kez yine Türkiye'ye geldim. O çok güzel. Ee, çok iyi gidiyor hayat.
Albüm e, şu anda hem Türkçe şarkılar var hem yabancı dilde şarkılar var.
Evet. İngilizce. Hı hı, hı hı.
İngilizce şarkılar var. Peki e, mesela Türkçe mi İngilizce mi söz yazmak, hangisi seni daha çok?
Ben Türkçe söz yazabiliyorum. Mesela Bırak Beni Böyle, Siyah falan kendim yazdım. Ama mesela dedim ki öyle çok güzel söz istiyorum ki e, e, başkaları yazdı bu sefer. E, e, Türkçe telaffuz hocam e, Elif Nun yazdı ve çok iyi arkadaşım Kalben.
Bu albümde sana özel hissettiren ne oldu? Ha, diğerlerine ayrıldı.
Her
Mesela bu albüm bende şöyle bir değişiklik oldu. Çünkü hayatında da bazı değişimler var.
Hı hı.
İşte evlendin, çocuğun oldu ve albüm oldu.
Hı hı. Hı hı.
O hayatındaki o farklılık albüme de yansıdı mı sence?
Yansıdı ama en önemli ne biliyor musun? Plak şirketi e, benim.
Hı hı.
Onun için inanılmaz çok özgürlük içinde yaşayabilirim. Yani ben e, birkaç menajerlerle falan, A and R menajerlerle masaya oturup evet şimdi ne yapalım diye böyle bir plan olmuyor. Gerçekten doğal, e, ben neler yaşıyorum hayatımda, yani inanılmaz çok şey yaşadım bir dört beş sene içinde. E, e, ve o özgürlükten yine sanat ve müzik yaratmak, e, o her zaman harika bir şey oluyor.
Önünde bir Türkiye turnesi var.
Evet.
Ee, ve kaç şehir gezeceksin? beş, altı, İstanbul, İzmir, Eskişehir, Bursa, Ankara.
E, Eskişehir, Bursa, Ankara. Evet. İnanılmaz çok heyecanlıyım. Çünkü e, tabii ki yıllar önce konserler verdik, verdik, verdik ama böyle m, ruhum, e, gönlüm yeni müzikler istiyordu falan.
Hı hı.
E, onları şimdi yapa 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 sanki böyle eski hikayelerimi kapatmış oluyorum. Yeni hikayelerimi şimdi e, sunacağım. Ve e, yeni grup e, oluşturdum. Yeni müzisyenler e, grubuma kattım.
Hı hı.
E, Ya sanki hayatım yine böyle bahar geldi gibi. Öyle bir his bu. Ee, ve çok heyecanlıyım çünkü albümü yaptıktan sonra yani o enter düğmeye bastığın anda yani herkese dağılacak. O böyle sanki bir hediye yaptın. Böyle iki sene falan üzerine çalıştım. Şimdi hediye verebiliyorsun. Düşünsene nasıl güzel bir his.
Ne kadar sürdü albümün hazırlığı?
İki yıl, bazı şarkılar birkaç yani Una Corda şarkısı
Seni çok sevdim, içimi verdim. Bu derin yalnızlık benim ay yüzünü gördüm.
birkaç yıl önce yazmıştım. Belki bazen bir konserleri çalıyordum. Ee, ve de çok e, seyirci onu biliyordu artık şimdi ne zaman çıkacak, ne zaman çıkacak, tamam dedim bunu da kayda alalım. Ee, böyle ama aslen böyle tamam şimdi e, full focus albüm vereceğim.
Hı hı.
Bir buçuk yıl.
Çok konser veren birisi olarak e, birçok anı biriktirmişsindir muhtemelen konserlerde, değil mi?
Evet.
Peki böyle konserlerde ben şeyi hep çok merak etmişimdir. Mesela hiç beklenmedik anda bir anda alkış geliyor ya seyirciden.
Evet.
Ne hissettiriyor orada?
Tuhaflık çünkü bazen şey oluyor. Karşı komik bir şey dedi, alkış. Ben içimden yanlış bir şey mi dedim? Türkçem iyi değil ya. Bazen kazalen bir şey yanlış diyorum. Alkış gelince öyleyim. Ee, bazen şey, ha bunu Türkiye'de yapıyorum. Avrupa'da bunu yapmam. Böyle Türkiye'de bu şey var. Böyle uzun bir nota tutarsın. Aa! Falan. Ondan sonra insanlar böyle vay yaparlar ya. Bazen böyle aa! Kalıyorum, alkış yapıyorlar. Aa! Hani alkış yap. Aa! <laughs> Ondan sonra alkış içinden ulan Ceylan. <laughs>
<laughs> Türkiye'de ama değil mi bu?
Evet. Bir kere Avrupa'da denedim. Sessizlik. Durdum ve devam ettim piyanoya. Okey, burada çalışmıyor bu demek falan. Biz mesela grupla şey yapıyoruz. Numara bir, iki, üç yapıyoruz. Türkiye'de nerede en güzel konseri verdik? Ee, bir halen Kocaeli. Kocaeli bir. İki Diyarbakır. Üç Konya. Bu üç şehir bomba konser veriyoruz orada. Ya inanılmaz.
Peki konserden önce böyle sabit yaptığın bir ritüelin var mı? Ne bileyim işte kahve içmeden çıkmam.
Ee, eskiden no no no. Eskiden e, kendi makyajımı yapmayı çok severdim. Çok beni rahatlıyordu ama şimdi çok evet, evet.
Hı hı. Evet, ben onu bir yerde okumuştum. Sen kendi makyajını kendin yapıyorsun.
Ama şimdi çok harika bir makyajım var. Ee, Seren Kaya diye. O benim, e, o da beni çok e, dinlendiriyor. E, e, konseri gözden geçiriyorum. İşte ne, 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 nerede falan falan.
Hı hı.
Hangi notalar, kimlerin soloları var. Her şeyi şey yapıp alıyorum. E, Ama şeyim yok yani, işte bunu yırtmam lazım, şunu oley demem lazım, şunu buna ki konser iyi geçsin, öyle bir şeyim yok.
Şimdi biraz da böyle geçmişten günümüze doğru gelerek sorularla devam edeceğim.
Hı hı.
Ee, s- müzik seni çok mutlu ediyor. Şimdi onu anladık. Peki müzik dışında seni en çok mutlu eden şey ne?
Yemek.
Yemek mi?
Tabii ki.
Ye- yemek mi? Yemeği yemek mi, yapmak mı?
İkisi de.
<laughs> Ben de mesela yemek yapmak değil ama yemek benim için harika bir şey.
Yani bana misafire gel, ben seni çok mutlu ederim.
Gerçekten mi? Tamam, sözün olsun, aldım sözünü.
Vallahi, vallahi. Tamam. Amsterdam'a geç gelirsen aynen. Orada yaşıyorum ya, aynen.
<laughs> Okey, okey, hiç merak etme.
Okay. Evet.
Yemek için her yere gelirim. Başka?
Farkına vardın mı? Soru bitmeden önce bile cevap verdim.
Aynen, daha evet yarısında.
Yani çok seviyorum. Aynen.
<laughs> İlk kez piyano başına oturduğun zaman hatırlıyor musun? O an aklından ne geçmişti geçmişte? İlk oturdun daha bilmiyorsun, başlamadık çalma.
Gerçekten bilmiyor musun? Ee, şey gıcık oluyordum çünkü arkamda bir çocuk, annesi onu zorluyordu. Çocuk istemiyordu, bağırıyordu. Ben fokus olamıyordum. Ulan <laughs> küfür etmeyeceğim ama o ilk hissimdi. Sus, ben bunu yapacağım. Ama o anne, ama bu çok iyi bir dersti. Bak ben, ben mesela far, tam farklı. Ben yalvardım. Ne olur piyano çalmak istiyorum, ne olur piyano, piyano çalmak istiyorum. O çocuk istemiyordu. Anne zorla zorla yapınca yani bambaşka bir şeye girdik orada. Ve bu yani ki şimdi benim annem oldu. Annem anne oldum. Ee, bana şey mesajı veriyor. İşte oğlum hangi yöne gitmek lazımsa onu destek vererek o yöne şey yapmam lazım. Ama zorla işte ben seni, sen ne bileyim futbolcu ol şöyle yap diye yapmamam lazım. Yani orada bir ders yine bana geldi.
Ee, Ya orada oradaki çocuk senin şeyini değiştirdi.
Neyse öyleydi. Gıcık.
<laughs> Gıcık.
<laughs>
E, Piyano dışında çaldığın başka bir enstrüman var mı?
Yo, um,
Peki hangisini çalmak isterdin?
cello. Ben cello ile başladım aslında. Ondan sonra klarinet, klarinete geçtim. Ondan sonra piyano.
Ha, onu denedin mi onları? Ya başlangıç kadar çalıyor.
Denedim. Evet, Hollanda'da, Türkiye'de belki bu sistemde var bilmiyorum. altı yaşındayken seni e, her iki hafta bir enstrüman veriyorlar.
Türkiye'de öyle bir sistem yok.
Yani müzik okulda, onu evde evde almıyorsun tabii ki, öyle bir paramız yoktu.
Ha, o tabii, okey, tamam. <laughs>
<laughs> Ondan sonra e, deniyorsun, deniyorsun. İşte ben e, se- günü seçtim ilk işte cello, ondan sonra klarnet, ondan sonra piyano, ondan sonra tamam.
Hı hı.
Bu iki haftada ne beğendiysen onu devam edeceksin. Piyanoda devam ettim öyle.
Karsu'yu bırakacağımız yere kadar geldik. Çok keyifli bir yol sohbeti oldu. Ya, ya gerçekten seninle bu programı çektiğim için çok mutluyum. Çok eğlendim. Umarım sen de eğlenmişsindir.
Teşekkürler davet ettiğiniz için.
Harika. Buradan dinleyicilerine ve bizi izleyenlere bir mesajın var mı?
Bir buçuk yıl çalıştım albüm üzerine. Şimdi sizin. Umarım beğendiniz. Umarım konserde görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bye. Bak böyle bitirelim böyle.
Power Van Yollarda by Fiat Ulysse.